Şimdi sizler çok önemli bir çağa tanıklık ediyorsunuz. Çünkü artık beş duyunun da imha edildiği, beş duyudan uzaklaştırılan bir döneme sizler şahitlik ediyorsunuz. Ve bir gün sizden sonraki nesiller duyularını da unutacaklar. Çünkü yapay, sanal bir mekanik ortam onların gerçekliği olacak ve daha da çok sanallaşacaklar. Yani bizlere 8 duyunuz da nedir diyenler aslında kendileri çok iyi biliyor, bunu çok iyi kullanıyorlar. Bunları gerçekten bilimde çok iyi kullanıyorlar. Fakat halkın, insanların bu bilgileri kullanılması istenmiyor. Çünkü eğer kendi yeteneğinizin sınırlarını keşfederseniz ve onun tadını alırsanız kimse sizi ele geçiremez.
Gayanna kitabınızın isminin ve kapak fotoğrafının bir hikayesi olduğunu biliyorum. Bunu bizimle de paylaşırsanız çok seviniriz.
Gayanna'nın kapağı ressam Havva Marta'nın bir resim sergisine gitmiştim. Orada kendisiyle görüştüğümde çok heyecanlandı. O sıralar ben de kitabı yazıyordum ama henüz kitabın ismini koymamıştım. Fakat resimde açıkçası saçları biraz kendime benzettim. <laughs> Biraz <laughs> ve en önemlisi de bir kadın sanatsal bir çalışma yapmış ve nasıl bir katkı sunabilirim diye düşünmüştüm. Ben bu çalışmaya nasıl bir katkı sunabilirim diye düşündüğümde Gayanna benim 5. kitabım. Kendisine böyle bir şeyi teklif ettiğimde, hani kitabımın kapağı olabilir eğer kabul ederseniz dediğimde o da çok heyecanlandı. Hatta biraz kitabın bitme aşaması gecikince beni birkaç kez aradı. Hani kitap çıkacak mı, kapak ben istiyorum olsun şeklinde. Bu şekilde kararlaştırdık. Böyle oldu.
Evet, Gayanna, teşekkür ederiz Nimet Hanım. Gayanna kitabınızda iletişimin önemine de çok sıkça değindiğinizi gördüm. Sizce iletişim insanlar için neden önemli ve doğru iletişim nasıl kurulmalı?
Bana göre bir kişi doğru iletişim kurabilmesi için önce kendini iyi tanımalı. Kendini iyi tanımayan, kendiyle sağlıklı, duygusal ve düşünsel iletişim kuramayan biri başkasını anlayamaz. Bence anlamak ilk önce insanın kendiyle başlar. Bunun için Düşüncelerini gözden geçirmeli birey. İç dünyasını gözden geçirmeli. Ne düşündüğünü, nasıl düşündüğünü, neden öyle düşündüğünü, başka şekilde düşünebilip düşünemeyeceğini sorgulaması gerekir. İlkel beyniyle, zihniyle değil de, beyniyle değil de, yani amigdalayla değil de gerçekten düşünme loblarıyla daha çok vakit geçirmesi gerekir. Her zaman bir ilerleyiş vardır. Dolayısıyla yetiştiği kültürde, ailede varsa kendisinin rahatsız olduğu bir tutum, bir davranış, bir düşünce biçimi, oraları değiştirerek, yani oralarla oraları saptamak da bir iletişim becerisi ister. O noktaları keşfetmek de bir iletişim becerisi ister. O yüzden oralara bakıp nasıl istiyor, nasıl olmasını istiyorsa o dönüşümü başlatabilir.
Belgesel içerisinde Zen'le ilgili bir sürü şey gördüm, bir sürü kavram gördüm. Ve sizin hayatınız içerisinde de Zen'in büyük bir önemi olduğunu anladım. Zen'le ilk tanıştığınız vakitte neler düşünmüştünüz? Ben bunları daha çok öğrenmek istiyorum. Çünkü bir yandan ben de kendim için bir motivasyon arıyorum ki var motivasyonum ama daha da güçlendirmek istiyorum. Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii ki. Öncelikle Zen bir din değildir, bir inanç şekli değildir. Zen, duyguları, aklı, sezgileri, iradeyi, yani yetileri yerli yerine koyma bilgeliğidir Zen. Zen, gerçeğin ötesinde başka bir anlama biçimidir. Yani şöyle bir örnek vereyim. Mesela elma ısırdığınızı düşünün. Size desem ki bana elmanın tadını anlatır mısınız? Anlatabilir misiniz? Anlatamazsınız. Benim o elmanın tadını anlayabilmem için ancak o elmadan bir ısırık almam gerekiyor. İşte Zen böyle bir eğitimdir. Anlatamazsınız ama yaşarsınız. Ve Zen gerçekten bilenmek gibidir. Bilenirsiniz. Yani bir ustanın, bir samurayın kılıcını her gün bilemesi gibi bilemektir. Zihinde kalmaktır. Duyulara düşmemektir Zen. Zen duyular ötesidir. Zen, zihnin dalga boyutunu farklı bir frekansa uyarlamak ve evrenin tınısıyla rezonansa geçmektir Zen. Zen, öğrenmeden bilmek, bakmadan görmek ve Duymadan dinlemektir zen. Neyi? Elbette ki evreni. Bana göre en büyük öğretmen doğadır, evrendir, onun yasalarıdır. Ondan uzaklaştıkça aslında bilgiden ve bilgelikten de uzaklaşıyoruz. Ona yaklaştıkça bilgiye de, anlamaya da, kavramaya da yaklaşıyoruz. Bilim doğayı gözlemleyerek ilerlemiştir. Ve kaynağı güzel düşünme, felsefedir, düşünmedir, düşünmektir, düşünebilmektir.
Gayanna kelimesinin manası Gaia ve anne kelimesinden türetmeniz sonucunda oluşan bir şey ve bu da galiba dünyanın bir anne olduğunu ve annenin de aslında yani temelinde kadının simgeliyorsunuz büyük ihtimalle. Ben öyle anladım, yani yanlışsa düzeltirsiniz. Bunu ulaşmak için ben az önce videoda da mesela gördüm. Hinduizm gibi simgeler var, semboller var ve burada temelindeki inanç felsefesinden mi feyz aldınız? Asıl size bu şeyi aşılayan, bu duyguyu, içinizdeki o ateşi yakan şey neydi? Ben aslında bunu merak ediyorum.
Peki. Aslında çocukluğumda başlayan bir ateşti bu. Yani bu sonradan verilmiyor size. Siz zaten bununla geliyorsunuz, doğuyorsunuz ve bir şeyler kilit görevini görüyor sanki. Açıyor o anahtarla, açıyor bir şeyleri. Zaten babaannemden almış olduğum bir takım bilgelikler vardı. Yani sadece akıl, izah, marifet değildi. Aynı zamanda enerjiyi de tanıyan bir kadındı o. Güneşin varoluşumuzdaki önemini anlayan ve ona teşekkürlerini sunan, minnetini sunan, dualarını sunan bir kadın vardı. Doğayla bağını koparmayan bir kadındı ve ben buna tanıklık ettim. Dolayısıyla Zen'le karşılaşmam da Zen'i neden sevdim? Bir kere eşimin bunda çok büyük katkısı vardır. Kendisiyle 36 yaşında karşılaşmıştım ve gerçek bir Zen üstadıdır kendisi. Selaniklidir. Uzak Doğu Nepal'e gitmiş. Orada bu bilgileri almış gelmiş. Ve ben kendisinde bu bilgileri fark ettiğimde ona şunu söyledim. Henüz hiçbir şey konuşmuyorduk kendisiyle. Yani bu tarz konular konuşmuyorduk ama konuşmadan konuşmak diye bir gerçeklik var. Konuşmadan konuşursunuz, gerçekten konuşursunuz.
Kendisine şunu söyledim. Benim açmak istediğim, varmak istediğim bilgiyi sen metodize etmişsin. Ve bu bilgi sende var. Ve bu bilgiye ihtiyacı olan ruhlar var ve bizim bunu vermemiz, aktarmamız gerekir dedik. Dolayısıyla ben kendisinden herhangi bir eğitim almadım. Ama 2 yıl sonra, yani evliliğimizin 2. yılından sonra bana bu eğitimi sen de vereceksin dediğinde elim ayağım birbirine girmişti. Nasıl yani? Nasıl yapabilirim? Yapamam ki dediğimde başlattı beni ve bir gün defterime baktığında gel ne anlatıyorsun sen Nimet dediğinde defteri gördüğünde ağzı açık kalmıştı. Nasıl yani? Nasıl oldu bu? Nasıl olabilir bu? Yani şunu söylemek istiyorum. Siz hazırsanız o zaten açığa çıkıyor. Sanıyorum ve bana göre bilgi evrenseldir. Hangi alanda olursa olsun bilginin kaynağı evrendir. Adını farklı farklı koyabilirsiniz. Ve bu anlamda ben kendimi herhangi bir dine yakın görmüyorum. Benim kendimi yakın gördüğüm inanç doğa ve evren yasalarıdır.
Büyü ve lanet tarzı olaylar sizce gerçek mi yoksa bunlar da insanların oluşturduğu bir takım düşüncelerden doğru mu şey yani?
Çok güzel bir soru bu. Soyut ve somut ilişkisi diyoruz biz buna. Görünen ve görünmeyen. Yani beş duyu üzerinden algıladığımız bilgiler yeterli bilgiler değildir. Bugün kuantum alanı ve keşfi bize gerçekten çok görünmeyen olayların, olguların nasıl görünür hale geldiğini anlatıyor. Dolayısıyla düşünce, her düşünce bir oldur. Olduruyoruz. Bu arada buna dair bir makalem var. İsterseniz web sayfamdan okuyabilirsiniz. Ve ben aynı zamanda Pozitif Dergisi'nde 4 yıldan beridir yazıyorum. Takip edebilirsiniz yazılarımı. Yazılarımda soyut somut ilişkisi, kavramsalların birbirini nasıl tamamladığı, nasıl bütünlediği açısından bir fikir veriyor. Sorularınıza da bu anlamda orada cevap bulabilirsiniz. Her düşünce bir olsa eğer bizim negatif düşüncelerimiz de aslında boşlukta yayılıyor ve belli bir frekansla yayın yapıyor ve o frekansa giren, o yayına giren düşüncelerle rezonansa giriyor Ve gerçekleşebiliyor. Yani şimdi elbette ki bunu çok sığ kullanan, birkaç cümle öğrenip işte Reiki enerjisi, o enerji, bu enerji diye hakikaten bunu ticari olarak yapan yerler var. Ancak bu mesele o kadar kolay bir mesele değil. Yani siz mükemmel bir cihazsınız ama mühendislik ister o cihazı kullanabilmek için. Yani bir düşünme bile, düşünce diyoruz ya, o düşünmeyi bile, düşünmeyi bile bilmiyoruz. Düşünme yetisini sağlıklı kullanamıyoruz bile. İrade dediğimiz şeyi gerçekten kullanamıyoruz. Muazzam bir yapıyız ama bu muazzam yapıyı işletecek zihinsel bir bilgi lazım, deneyim lazım. Sorunuza cevap oldu mu? Biraz uzun oldu ama.
Çok teşekkür ederim.
Ya gerçekleştirebiliriz. Yani bunlar yalan, yanlış şeyler değil. Bize unutturulan yetenekler var. Çünkü insanlığın gelişim sürecini göz önünde bulundurduğumuz zaman karanlık çağda insanların 8 duyuları arka plana atılmış, 5 duyuya indirilmiş. Hatta rüyaların safsata olduğu söylenmiş. Bunlar kayıtlara geçmiş. Bilinçteki Sıçramalar diye bir kitabım var. Orada yazmıştım bir papanın, hangi papaydı şu an hatırlamıyorum ama fetvası var. İşte rüyalar şeytanidir diye. Neden bunu unutturdular? Çünkü insanların gerçek kendi potansiyellerin kullanımı kimsenin hoşuna gitmiyor. Çünkü bir enerji kaynağı var onlar için insan ve bu enerji kaynağından en verimli şekilde faydalanmak istiyorlar. O yüzden 5 dünya mahkum ettiler bizi.
Ben sorayım.
Sormak istiyordum sanırım.
Kararlılığınızı, istikrarınızı tebrik ediyorum. Benim şöyle bir sorum var. Yıllar sonrasına bırakabileceğiniz, böyle sizi taşıyabilecek Nimet Erenler isminde yetiştirdiğiniz birisi var mı acaba?
Birisi değil, birileri var.
Örnek olarak verebileceğiniz var mı?
Şu an aramızda 3 kişi, 4 kişi var.
Teşekkür ederiz Nimet Hanım. Gayanna kitabınızda iletişimin önemine de çok sıkça değindiğinizi gördüm. Sizce iletişim insanlar için neden önemli ve doğru iletişim nasıl kurulmalı?
Bana göre bir kişi doğru iletişim kurabilmesi için önce kendini iyi tanımalı. Kendini iyi tanımayan, kendiyle sağlıklı, duygusal ve düşünsel iletişim kuramayan biri başkasını anlayamaz. Bence anlamak ilk önce insanın kendiyle başlar. Bunun için Düşüncelerini gözden geçirmeli birey. İç dünyasını gözden geçirmeli. Ne düşündüğünü, nasıl düşündüğünü, neden öyle düşündüğünü, başka şekilde düşünebilip düşünemeyeceğini sorgulaması gerekir. İlkel beyniyle, zihniyle değil de, beyniyle değil de, yani amigdalayla değil de gerçekten düşünme loblarıyla daha çok vakit geçirmesi gerekir. Her zaman bir ilerleyiş vardır. Dolayısıyla yetiştiği kültürde, ailede varsa kendisinin rahatsız olduğu bir tutum, bir davranış, bir düşünce biçimi, oraları değiştirerek, yani oraları saptamak da bir iletişim becerisi ister. O noktaları keşfetmek de bir iletişim becerisi ister. O yüzden oralara bakıp nasıl istiyor, nasıl olmasını istiyorsa o dönüşümü başlatabilir. Metaverse
Bununla
insanları makinaların başında bence imha edecekler.
Bununla kanka film mi çekiyorsun? Bununla kanka film mi çekiyorsun?
Belki çok uç gelebilir fakat ben 2 yıl önce kendi ailemde ve kendi öğrencilerim arasında
Çok iyi kanka. Evet, ben bunu biliyorum kanka. Ama seni çok biliyorum 7
toprağın çok kıymetli olacağını, paranın giderek değerini kaybedeceğini söylediğimde kızım ya da çevremde ya işte komplo teorileri falan gibi bir algıyla karşılandı.
7'ye kanka. Çok iyi.
Dün kızım canhıraşhane geldi.
Bu ne
Anne dedi ya, sen ne kadar doğru söylüyormuşsun, babam ne kadar doğru söylüyormuş. Gıda fiyatları giderek artıyor ve artmaya da devam edecek. Havamız kirlendi, suyumuz kirlendi, toprağımız kirlendi, insanlarımız kirlendi.
8 bin Otomatik değil mi lan?
Değil mi? Artık insanın değeri bile kalmadı.
Otomatik mi değil?
Artık insan
Şuraya baksana. Hmm.
gerçekten çok bir et yığını, et yığını gibi görülüyor.
İşte arkadan bana çıkamıyorum.
Böyle muamele görüyor. Ne yazık ki uyanık olmamız lazım. Yol bulmamız lazım. Ve gerçek kaynağımız her zaman dediğim gibi kaynaktan uzaklaşmamamız lazım. Yani evrenden, doğadan uzaklaşmamamız lazım.
Böyle bir şey var zaten.
O yapay gözlükler bizi kendimize daha da çok yabancılaştıracak.
Hı hı.
Bazıları bunu, çoğu bunu çok tercih edecek. Çünkü dinliyorum, duyuyorum, söylüyorlar. Ne olacak ki işte yaşlanmayacağım artık diyor. Mesela ne güzel işte kabinlerin içine gireceğim, gözlükleri takacağım, yemediğim yemekleri tadacağım, gitmediğim yerlere gideceğim.
Oysa siz sanal ve gerçeği şu an ayırt edebilir durumdasınız.
Gayet güzel bu arada.
Ama sizden sonraki nesiller bunu bilmeyecekler.
Kanka biz de bundan bir tane alalım yaparız ama ya.
Direkt bunun içine doğmuş olacaklar. Bu
Güzel bir
senaryo gerçekleşecek mi?
Ne zaman almış bu arada?
İnsanoğlu bunu fark ederse, eğer fark ederse, bunun için bir takım kanunlar, yasalar, tedbirler çıkar mı?
Çok iyi kanka.
Bunu biraz zaman gösterecek. Ama gidişat hızlı bir şekilde 3 sene, 5 seneye varmadan insanlar o gözlükleri de kendi rızalarıyla gidip alacaklar.
Salıdan yazıp satışlara yazıyorsun.
Çünkü normal yaşamlarını sağlıklı sürdüremeyecek kadar duygu dünyaları ve düşünce dünyaları bozundurulmuş durumda. Müthiş bir bozundurulma var. Psikolojik bir takım ilaçların, anksiyete ilaçlarının 14 yaşına, 8 yaşına, 9 yaşına indiği artık tespit edilmiştir.
Kanka ben bundan alacaktım. Ama bak şu olay mesela çok güzel bir şey. Yani ben aynen Instagram muhabbeti motivasyon için çok iyi.
Yaygın bir şekilde. Bu nasıl günlerin bizi beklediğini işaretidir bence.
Kanka biz bunu beleşe çekeriz ha.
Bu işaretleri iyi değerlendirmemiz lazım.
Rica ederim.